Çocuklarını bizim okutmamız lazım arkadaşlar. Annelerim.
Özellikle özellikle kız çocuklarını.
Tamam mı? Sen okuyacaksın, tamam mı? Ağlama, beni de ağlatacaksın ya. Allah Allah. Nerede belediye başkanı?
Ufak tefek dokunuşlarla her şey çözülür.
Onu söylüyorum ya.
Bu da ufak tefek dokunuşlar.
Bu çocuklar gidecekler merkezde, yurtta kalacaklar. Okula gidecekler. Cumartesi pazarda gelecekler.
Babasının maddi durumu yok, o yüzden Babasının işi yok, annesinin işi yok sayın Sayın Valim.
He? Tamam, biz okutacağız ya. Tamam, yarın Milli Eğitim Müdürü buraya gelecek. Muhtar nerede? Geliyorsun. Bütün öğrencilerin o okulu terk eden, dokuzuncu sınıfta okula gitmeyen hepsinin şeyini alıyorsun. Bütün pansiyon giderlerini kardeşim biz karşılayacağız, tamam mı? Bu çocukları kaydediyorsun, bu çocukları okuyacaklar Hacı Ömer ya. Tamam hadi. Görüşüyor. Çocukların hepsinin adını, soyadını, T C'sini, irtibat numarasını alıyor. Eylül'den itibaren biz onları şehirde okutuyoruz. Tamam mı?
Allah razı olsun.
Tamam hadi.
Sağ ol.
Tamam mı? Bak, her şeyden önemli bu çocukların okulları.
Evet, evet sayın.
Yarın ben il müdürüne söyleyeceğim. Senin bir sıkıntın olursa bana söyleyeceğim. Bu kızların hepsi okuyacak. Bu köyde, bu köyde okumayan bir kız kalmayacak.
Benim kendi kızım müdür başkanım işte liseye gitmek istiyor.
Tamam mı? Bak, liseye gitmek isteyeni liseye, İmam Hatip'e gitmek isteyeni İmam Hatip'e, Endüstri Meslek Lisesi'ne gitmek isteyeni Endüstri Meslek Lisesi'ne il müdürümüz kaydedecek.
İmkanlarımız yok herhalde.
Onları yatılı okutacağız. Cumartesi pazarda gelecekler eve. Siz de çocuklarınızı takip edeceksiniz. Muhtarım, bak aman ha. Bir sıkıntın oldu mu bana ulaşacaksın.
Evet, ben okuyamamıştım. Burada çalışıyordum. Vali Bey de sordu, okuyor musun, okuyor, okumuyor musun diye. Ben de okuyamadığımı söyledim. Bana gerekli desteği vereceğini söyledi. Çok teşekkür ediyorum ona. Çok mutluyum.
Meydan Katı ben de okuyamadığım için bazı şeylerden dolayı e, hayallerimizi gerçekleştirdiği için çok teşekkür ediyorum.
Biz burada valimiz geldi, burada çalışıyoruz, işçiyiz. Valim bizi, vali kızım Ayşenur'u okutmak istiyor. Çok güzel bir duygu. Allah razı olsun valimizden.
Kız.
Köyümüzde kızım kadar, kızımın yaşlarında çok çocukları okuyamadı kızları var.
Okuyamadık kızlar var.
Valimiz bize söz verdi. Onun adına çok teşekkür ediyoruz.
Hep kızlarımız okuyacak.
İnşallah hepimiz okur kızlarımız.